Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Efsaneler Ölmez yirminci bölümüyle tekrar devam ediyor. Bu sefer de, e, bu sefer de sinemamızın yine, e, ölümsüz kahramanlarından bir tanesi olan, isimsiz kahramanlarından bir tanesi olan Hasan Ceylan'ı işlemeye çalışacağız. Onu anlatmaya çalışacağız. E, Hasan Ceylan'ı biliyorsunuz, e, Kemal Sunal'ın en meşhur filmlerinden bir tanesi Sahte Kabadayı isimli filminde Dikiş Tutmaz Sabri rolüyle çok ön plana çıkmış, çok popüler olmuş bir sinema oyuncumuzdur. E, Hasan Ceylan'ın e, kabrini ziyaret ettik ve klip çekimlerini yaptık. Fakat e, yine Sinematürk'te, Muzaffer Tema'da ve diğer birçok sanatçıda olduğu gibi ölüm ve doğum tarihlerinde bir değişiklik gördük. Yani mezar taşıyla, mezar taşı bilgileriyle Sinema Türk'teki verilen doğum bilgileri işte veya ölüm bilgileri çelişiyor. Yani bu konuyla ilgili konuya vakıf olan arkadaşlarım bizleri aydınlatmasını biz de bekliyoruz. Evet, hemen hiç söz uzatmadan geçelim. Ee, Hasan Ceylan e, yirmi dört Şubat bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde dünyaya gelmiştir diyor. Mezar taşında da bin dokuz yüz otuz yedi yazmakta. Ee, bakalım ölüm yeri İstanbul. İstanbul'da doğdu. Ortaokuldan sonra çalışma hayatına atıldı. Yüzmede çeşitli başarılar kazandı. Bisiklet hakemliği yaptı. Yani sporculuk, sporculuk kimliği de var Hasan Ceylan'ın. Sinemaya bin dokuz yüz ellide Barbaros Hayrettin Paşa, bin dokuz yüz elli yılında Barbaros Hayrettin Paşa filmiyle geçiş yapıyor. Çok sayıda filmde kötü adam karakterlerini canlandırmıştır. Az sayıda filmde iyi adam rolü de oynamıştır. Az sayıda da olsa. Oyuncu olarak toplam iki yüz seksen sekiz filmde, yapıtta yer almıştır kendisi oyuncu olarak iki yüz seksen sekiz. Ee, bakalım şöyle diyelim, nasıl diyelim. Bakın Sinema Türk'teki bilgilerden bir tanesi de Taksim Sarıyer dizisi diyor. bin dokuz yüz doksan yedi demiş. Buyurun Cümbüş'e bin dokuz yüz seksen iki. Adamın mezar taşında bin dokuz yüz seksende dokuzuncu ayın yirmi üçünde bin dokuz yüz seksende öldüğü yazmaktadır mesela. Bu da ayrı bir trajedi. Ee, ondan sonra nasıl diyelim, birçok yapıtta yer almıştır.
Sahipsizler, Zımbala Behçet, Kader Yolcuları, Nuri Kantar Ailesi, Üç Ahbap Çavuş, Seferim Var, Evcilik Oyunu, Canavar Cafer, Deprem, İki Kızgın Adam, Sevdalılar, Can Pazarı, Kan Kardeşler, Sahte Kabadayı, Sahipsizler, Sezercik Küçük Mücahit, Boşver Arkadaş, Erkek Sen Kaçma. E, birçok Ayhan Işıklı filmlerde de oynamıştır. Mesela e, nasıl desem, şimdi Kadir İnanır Kartal Tibet filmlerinde de oynamıştır. Bitirimler Sosyete'de, Bitirim Kardeşler isimli filmde de kendisini görmekteyiz. E, Oğlum için Ayhan Işık bin dokuz yüz yetmiş iki, Parçala Behçet bin dokuz yüz yetmiş iki, Behçet Naçar oynamaktadır başrollerde. E, Kırk Yalan Memiş bin dokuz yüz yetmiş iki, Sadri Alışık, Feri Cansel, Tanju Gürsu, Oğlum bin dokuz yüz yetmiş iki, demin de söylediğim gibi Ayhan Işık. Geçenlerde hayatını kaybeden İrfan Atasoy'a, Fatma Girik'e ben de Allah'tan rahmet diliyorum. İrfan Atasoy'un Kanlı Öç isimli filminde de Hasan Ceylan abimiz baş göstermiştir birçok filmde olduğu gibi. Kartal Tibet bin dokuz yüz yetmiş iki Ölüm Dönemici. Süper Adam İstanbul'da bin dokuz yüz yetmiş iki. Evet. Turist Ömer Boğa Güreşçisi isimli filmde de yine baş göstermiştir. Sadri Alışıklı filmlerde de görmekteyiz kendisini. Toplam iki yüz seksen sekiz filmde oynadı. Burada yazmaktadır arkadaşlar. Bakalım daha birçok edinebileceğimiz bilgi. Evet. Burada Deniz Güneyli isimli biri yazmış. İstanbul'da doğdu. Kimi kaynaklar eski bir bisiklet sporcusu olduğunu, kimi kaynaklar ise yüzmede de dereceleri olduğunu belirtmektedir. Türk sinemasının en eski adlarından olan Ceylan, Yeşilçam'da irili ufaklı yüzü aşkın filmde rol almıştır. Daha çok böyle kabadayı, mafya patronu, mafya şefi gibi böyle vurdulu kırdılı tipleri daha çok canlandırmış. Ya iyi adam tiplemelerini de canlandırmıştır. E, sert görünümü ve iri yarı, kelli felli fiziki yapısı nedeniyle birkaç film dışında çoğunlukla mafyanın fedaisi gibi vesaire kötü adam karakterlerini canlandırmış. yetmişli yıllarda Kemal Sunal güldürlerinin de kabadayılarındandı kendisi. Sahte Kabadayı, film, Sahte Kabadayı filminde nasırına basılan dikiş tutma, dikiş tutma Sabri isimli kabadayı ve çete reisi elemanını çok iyi başarıyla canlandırmış kendisi. Ee, bir bölümü İstanbul'da çekilen e, Rusya'dan Sevgilerle, evet, From Rusya rol aldı, evet. Her rolünde her rolün üstesinden gelebilen bir oyuncuydu demiş buradan bir takipçi. İyi oyuncuydu. Bunu da otuz sekiz yılda oynadı. Evet, otuz sekiz yıllık bir sinema geçmişi varmış Hasan Ceylan Bey'in.
Burada da yüz doksan beş filmde oynadığı söylenmekte. Evet, bir kaynak yüz doksan beş, bir diğer kaynak ise iki yüz seksen sekiz film olduğunu söylüyor. Evet, nasıl diyelim? İyi oyuncuydu, Allah rahmet eylesin. Evet, bizler kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Hasan Ceylan, Hasan Ceylan da yine Türk sinemasının sayısız sayısız emekçilerinden bir tanesiydi. Hasan, Hasan Ceylan'ın ölüm tarihi evet burada bin dokuz yüz seksen olarak gösterilmekte. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde doğduğu söyleniyor. Evet, kabir taşında da bin dokuz yüz otuz yedi yazmakta.
Ben bir şey söyleyeceğim Hakan kardeşim.
Evet.
Eğer ki otuz sekiz yıllık bir sinema deneyimi olursa bin dokuz yüz yirmi iki doğum tarihi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü otuz sekiz yıla bir mevcut sinema geçmişi olabilir.
Evet. Ben evet, Ekber kardeşimizin de söylediği çok mantıklı. Gel arkadaşım, sen de şöyle bir eğil, arkadaşlarımıza bir selam ver.
Merhaba arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim. Ee, Hakan arkadaşıma buradan yardımcı olabildim. Ne mutlu bana. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Evet, e, değerli takipçiler. E, hepinizi saygıyla yad ediyorum. Ekber, listeyi bir verebilecek misin kardeşim bana?
Tabii kardeşim, buyurun.
Evet, burada da kabir taşını görmektesiniz zaten. Burada da böyle bir tarih var. Evet, sıra geldi sevgili takipçilerimize. İsmail Demir'e, İzmir'e selam olsun. Murat Meret'e, Elazığ'a selam olsun. Üzerinde on dokuz, Serdar X, Halil İbrahim, Meral İmece, Hikmet Kadimov, Azerbaycan'a selam olsun. Hasan Barış Baltalı kardeşim, Raif Bülent Çakır kardeşim Bağcılar'dan yazmakta. Arda Recep Kalaycı, Hakan Kibaroğlu, Beylikdüzü, Osman Becit Tekirdağ, Düşler Yağmur Olsa, Nazire Tanrıverdi, Gökhan Işık Şafak, Kocaeli'ne selam olsun. Lokomotif dört yüz kırk dört, Şamettin Rızayev, Azerbaycan, Oktay Can Uslu, Cihat'ın Seyir Defteri, Adil Vanlı, Alexis Simet, Gülay Taş, e, Taştekin, Halil Aslan, Yalçın Kaçın, Cristiano Ronaldo kanalına da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet, sizler kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.